Asensio. Asensio ve gol! Vatan davası olan bir maçla da sizlerleyiz sevgili izleyicilerimiz. Fred. Of, aslana bak, nene vur. La o ne oluyor? Penaltı. Penaltı. Talisca hadi oğlum. Talisca vur oğlum.
Of ya.
Çevirdin içeri. Kendin vurdun. Yap bir şey artık. Boşta kalan top. Lan. Abi atın bunu ya. Kerem Aktürkoğlu bayağı top sürdü. Kerem, Kerem. Zaten oraya kadar geliyoruz. Geri gidiyoruz. Tam olacak gibi oluyor. Geri gidiyoruz.
Bir tam bütün sıkıntılar geçecek gibi oluyor. Hop gidiyor.
Talisca. Asensio. Asensio ve gol!
İşte bu!
Bravo Fenerbahçe. Ve son düdük geliyor. Fenerbahçe'miz Vatan Savaşı'nı kazanıyor. Ya adamı da böyle sikerler yani. Yanlış olmasın. Bu kadar basit. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.